Konya'da öğretmen Abdullah Küçüktaşdemir, ayrı yaşadığı öğretmen eşi Ebru Küçüktaşdemir'i bıçaklayarak öldürdü. Olay Merkez Meram ilçesi Havzan Mahallesi Yeni Santral Caddesi'ndeki bir sitede bulunan apartmanın önünde meydana geldi. Abdullah Küçüktaşdemir, ayrı yaşadığı eşi Ebru Küçüktaşdemir'le apartman önünde bilinmeyen nedenle tartışmaya başladı. Abdullah Küçüktaşdemir tartışmanın büyümesi üzerine eşini bıçaklarken çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kanlar içinde yatan Ebru Küçüktaşdemir doktorların tüm müdahalesine rağmen yaşamını yitirdi. Konya'da tehdit ve hakaret suçundan yedi kaydı bulunan ayrı yaşadığı eşi Abdullah Küçüktaşdemir'in bıçaklayarak öldürdüğü Ebru Küçüktaşdemir'in cenazesi yapılan otopsinin ardından memleketi Beyşehir ilçesine götürüldü. Konya'daki öğretmen cinayetinin altından taşınmazların satılması meselesi çıktı. Öğretmen Ebru Küçüktaşdemir'in ailesinden kalan mirası satmak istemediği için kendisi gibi öğretmen olan eşi tarafından pusu kurularak katledildiği öğrenildi.